Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Babam çağırdı da. Bir şey yapmış. Onu gösterdi. Ben de dedim. Şimdi başlayalım. Tekrardan başla. Vay, bizim Melon Efendi taşınmış. Şöyle bir kapısını çalalım. Tık tık. Allah Allah. Kim geldi acaba? Tık tık. Bir bakayım. Aa, Pumpkin gelmiş lan. Hop. Kanka ne haber lan? İyiyim. Özlemişim lan seni. Ben de seni valla. Buradan nasıl geçeceğiz? Kanka oradan yere at. Ha, böyle mi geçeceğiz? Kanka bu ev biraz sıkıntılı ya. Ha. Ha, yeni ya kanka, o yüzden. Evet kanka. Ha, yeni aldım o evi. Bu ne lan? Bu benim köpeğim. Adı ne? Husky. Husky mi? Wow. Saldırmaz değil mi bu? Yok be, saldırmaz. Sevebilirsin. Al al. Ama çok tatlı. Nereden aldın lan bunu? Kanka benim evin biraz şeyinde o bir tane pet shop var, oradan aldım. Oradan mı aldın? Dur kanka ben de alayım ya. Güzelmiş. Hadi kanka kolay gelsin. Aldığın zaman gel. Tamam. Vay, demek buradan bir şey almış. Fakat onun köpeğini çok kıskandım. Şaka şaka, niye kıskanayım ki? Evet, ben bir tane köpek istiyorum. Elimizde sadece bir tane köpek var. Sosisli köpek. Bu ne be? Onunki daha güzeldi ya. Tamam, ne kadar? Hmm, bedava. Ha, bedava mı? Evet, bedava. Hmm, onunkini bayağı kıskandım. O çok, onunki çok güzeldi. Acaba bir taktik mi yapsam? Ee, başka bir şeyiniz var mı? Bu köpeğe güzel bir şey yapacak. Ama canavara dönüştürecek bir şey var. Ne? Bir tane para. Onu yuttuğu zaman canavara dönüşüyor. Nerede nerede göster? Neyse göstereyim ama dikkatli kullanın ha. Çok fena bir canavara dönüşüyor. Siz de yiyebilir. Yok, beni yemez. Ben ona eğitim veririm. Tamam, siz bilirsiniz. Ulan siz yerse benim sorunum değil. E nerede hani? Efendim. Hemen şöyle şurayı açıyoruz ve işte para. Vay, demek burada para var. Evet, bu bir para, al bakalım. Vay be. Hadi git, git şimdi, kaybol. Öyle demeseydin. Tık tık tık. Gel, kapı açık. Geldim. Oy, hoş geldin kanka, kapıyı kapatsana. Ben kapattım. Kanka aldın mı köpeği? Evet, sosisli. Nasıl lan? Sosis köpek. Ana çok tatlı lan. Hadi sizinkiyle arkadaş olsunlar.
Hav hav. Miau. Hu hu. Aha. Ama o nasıl köpek lan? Abi biraz deli bir köpek. Tüm hayvanların sesini çıkarıyor. Hav hav. Hav hav. Oğlum bak sen köpeksin. Hav hav diyeceksin. Hav hav. Hav hav. Bak birbirlerini seviyorlar. Biz ne yapalım? Sohbet edelim. Hav. Yalan şunu atayım şöyle. O ne kanka? Ha bu mu? Ne, ne bir şey yok ya. Ne yapıyorsun kanka? Ne oluyor lan? Kanka ne yapıyorsun? Lan bu ne? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kanka? Ne oluyor lan? Aa! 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 Lan içeri sokacak lan onu. Parona ne yapıyor lan? Aa! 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 Oğlum köpek ağlıyor lan resmen. Lan bırak şunu lan, ne yapıyorsun? Ne oluyor lan? Aa, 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 aa. Aa, patladı. Lan ne oldu lan bu köpeğe? Tövbe bismillah. Lan bu nasıl köpek? Ee, ez oğlum onunkini. Ne yapıyorsun kanka, senin amacın ne? Seninkini öldürmek. Ne? Sen bu yüzden mi bunu yaptın? Evet, seninkini, seninkini çok sevdim ve seninkini kıskandım. Lan köpeğimi yiyor. Aa! Lan köpeğimi yedi bu. Yer tabi. Oğlum bak bana saldırma, tamam mı? Al melonu ye. Hayır. Aa. Aferin oğlum, aferin aferin. Beni yemeyeceksin değil mi? Ben bunu geri nasıl normale çevireceğim? Evet, sanırım beni yemeyecek. Av, av. Oğlum nasıl köpek lan? Av. Lan bu köpeğin ağzından minigun mı çıktı? Ben mi yanlış görüyorum? Lan. Nasıl? Aa! Dur lan orada. Eşek. Şimdi sana bu sopayı atacağım. Sopa demişim ya, bomba. Yut onu, yut yut.
Yut onu, yut yut, çok güzel bomba. Hmm. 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 Oo. Köpek yok oldu. Keşke o adama bunu vermeseydim. Kardeşim iyi misin? Vallahi çok kötüyüm. Merak etme, merak etme. Ee, çok kötüyüm. Seni hastaneye götüreceğim, merak etme. Götür beni. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bugün sizlerle beraber bunu yaptık. Aile V S'si yapmamaya karar verdim bugün. Belki yaparım ama sonra. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bugün ev vlogu gelecekti. Vazgeçtim. Niye yapayım ki yani? Birkaç gün sonra falan yaparım belki. Yaparım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.